Güzel Sanatlar Fakültesi Özel Yetenek Sınavı giriş belgesi almak için yapmanız gereken adımlar şöyle. Öncelikle başvuru web sitesine giriş yapıyoruz. Açılan sayfanın sol tarafında yer alan "Giriş Yap" butonuna tıklıyoruz. Karşımıza çıkan giriş sayfasına e-posta adresimizi ve parolamızı girerek sisteme giriş yapıyoruz. Ana menüden "Başvurularım" bölümünü açın. Burada daha önce yaptığınız başvurular listelenecektir. Listeden ilgili başvuruyu bulun ve "Sınav Giriş Belgesi İndir" butonuna tıklayın. Bu buton sadece belirtilen tarihlerde aktif olacaktır. Açılan ekranda belgenizi görüntüleyebilir ve yazdırabilirsiniz. Belgeyi PDF formatında bilgisayarınıza indirmenizi öneririz. Belgenizdeki bilgileri mutlaka kontrol edin. Üzerinde aday numaranız, adınız, kimlik bilginiz ve fotoğrafınız yer alır. Her oturum için sınav tarihi, saati, yeri, salon ve sıra numaranız belirtilmiştir. İmgesel desen sınavına girebilmek için canlı model desen sınavından başarılı olmanız gerekir. Adayların bu bölümde yer alan tüm kuralları dikkatle okumaları ve sınav günü bu kurallara eksiksiz şekilde uymaları zorunludur. Yanınızda mutlaka kimlik ve sınav giriş belgeniz bulunmalıdır. Sınavdan en az bir saat önce sınav yerinde hazır olun. Elektronik cihazların kullanımı kesinlikle yasaktır. Başarılar dileriz.